Bütün felaketler, İslam ülkelerindeki darbeler, iç savaşlar, yabancı işgaller, hepsi Osman bin Affan'ın öldürülmesi etrafında dönüyor. Arkadaşlar araştırmam sırasında batıni grupların İslam tarihimizi çok detaylı incelediğini fark ettim. Avrupalı tarihçiler kabilelerin, ailelerin isimlerini araştırıp incelemişler. Mesela Kureyş'in soyunu anlatan kitabı, Hicri 200'de doğmuş olan Zübeyir bin Avvam'ın torunu Musa bin Zübeyir yazmış olduğunu Avrupalılar yayınladılar el yazması bir kitaptı. Araştırmamda Emevi Devleti'ndeki tüm kitaplar, tüm tarih ilminin yok edildiğini gördüğümde şaşırdım. Emevi Devleti, hatta Raşid Halifeler dönemi ile ilgili eserler yok edildi. Ömer bin Hattab'ın bir kitabı vardı, o da yok edildi. Peygamber Efendimizin devlet arşivini koruyan bir kurumu vardı. Osman bin Affan öldürüldüğünde bu kurum yakıldı. Kufe'de Haccaca karşı ayaklandıklarında devlet belgelerinin bulunduğu daireyi yaktılar. Aynı şey Emevi Devleti'nin çöküşünde oldu. Bugün Emevi Devleti'nin arşivi elimizde yok, tüm kitaplar yok edildi. Şaşırtıcı olan Müslim'in, İbn-i Mace'nin ve diğerlerinin kitapları bize ulaştı. Ama örneğin Buhari'nin kitabı. Detaylara girmek istemiyorum ama mesela Urve bin Zübeyir'in kitapları, Hazreti. Ayşe'nin öğrencisiydi. Fıkıh, namaz, haç kitapları yazdı. Birçok eseri vardı. Ama hiçbir şey bize ulaşmadı. Zeyd bin Sabit'in, Kur'an'ı yazan sahabenin kitapları da bize ulaşmadı. Abbasi döneminde yazılan kitaplar bize ulaşıyor. Ama Emevi döneminde sahabelerin veya tabiinin yazdığı hiçbir şey ulaşmadı. Bize ulaşanlar Ebu Hanife üzerinden aktarılmış alıntılar e hatta Ebu Hanife'nin kitapları bile kayboldu. Şaşırdım. Ebu Hanife kitaplar yazmış ama bunlar aktarılmıyor. Şafii'nin kitapları bize ulaştı. Bu büyük bir bilgi hazinesi. Fıkıh alimleri ve ulema bu kitapları korumaya önem verdiğini biliyoruz. Urve bin Zübeyr'in, Kasım bin Muhammed'in ya da Medine'deki imamların kitaplarını korumaları gerekirdi. Ama bu bir muamma, araştırmaya ihtiyaç var. Çünkü insanlar yazının, belgelemenin ve rivayetin önemini biliyordu. Ebu Hureyre'nin evi kitaplarla doluydu. Kültürel bir soykırım yaşadık. Bulduğum şey batıni grupların İslam tarihimize hakim olduğu Batıniler, Sünni Müslümanların şeyhlerinin kılığına girerek Hazreti Osman'ın öldürülmesini araştırmayın diyorlar. Neden? Onların camilerimizi, minberlerimizi, üniversitelerimizi yönettiklerini, ülkemize hakim olduklarını fark etmeyelim diye. Yabancı düşmana ülkeni işgal etmesi için kapıyı açanlar onlar. Mısır'da Hıdiv İsmail'i devirmek için Mısır'a giden kim? Batıni Cemalettin Afgani'dir. O da İran'dan gelmiş. İngilizlerin Mısır'ı işgalinden sonra müftü kimdi? Şeyh Muhammed Abdu İngilizlerin müftüsü. O da batıni. Ama İngilizlere karşı duran Şeyh Aluşi'yi kimse bilmez. Osmanlı Devleti'nde de aynı hikaye sürmüş sonuçta vücudunda bir virüs var ama nerede olduğunu bilmiyorsun. Ne kadar röntgen çektirsen, ne kadar otopsi yapsan virüsü bulamıyorsun çünkü virüs de normal hücre şekline bürünmüş. Batıni şeyhler Osman bin Affan'ı okuma, batıni grupları öğrenme diyor. Aynı kişi Hz. Osman'ı anma, bunda araştırma yapma diyor. Allah bizi korudu. Kılıçlarımız onlardan korundu. Allah dilimizi de onlardan korusun. Bu bir fitne diyor. Aynı kişi Hüseyin'in öldürülmesinden, Yezid'den vesaire vesaire bahsediyor. Garip olan şu ki halifenin öldürülmesi herhangi bir insanın öldürülmesi gibi bir suç sayılıyor. Bu fitne değil bir cinayettir. Kaldı ki bu bir darbedir. Hükümet konağını kuşatma, Medine'deki peygamberin mescidine el koyma, halifenin evine, mescide, yönetim merkezine el koyma, halifeyi öldürme, Talha'yı, Zübeyr'i öldürme, sahabeleri öldürme, Sıffin'de sahabeleri öldürme bu büyük bir mesele. Darbe şimdi fitne mi oldu? Halifenin öldürülmesi fitne mi oldu? Hayır. Hazreti Osman'a yapılanı araştırmamız gerektiği gibi diyorum ki ey Müslümanlar, eğer tam bir İslam düzeni istiyorsanız fitne meselelerini ve Osman'ın öldürülmesini araştırın. Gün gibi açık bir sonuca varacaksınız. Nitekim Ebu Hanife, Şafii, Malik, Buhari ve tüm kitaplar bunu yazmıştır. Sahtecilikten önceki fıkıh kitaplarında, namaz, hac bölümlerinde sahabe ve tabiinden alıntılar bulabilirdiniz. Emeviler haklıydı, Hz. Ali haklıydı, Hz. Ayşe haklıydı, Talha ve Zübeyir haklıydı, Muaviye bin Ebi Süfyan haklıydı. Bu yüzden Emevileri kötülüyorlar. Peki Emeviler öldü, neden hala onları kötülüyorsun? Onlar doğuyu ve batıyı fethetmedi mi? Ben diyorum ki Osman bin Affan'ın öldürülmesini yeniden araştırmadıkça Yemen'de ve hiçbir Müslüman ülkede ümmet için bir yönetim kurulamaz. Bakın eve girdiklerinde eşinin elini kestiler. Aynı şey Şeyh Saleh Hantus'ta da oldu. Şeyh Saleh'in eşini de yaraladılar. Fark etmediniz mi? Şeyh Saleh Hantus 80 yaşındaydı. Osman bin Affan da 80 yaşındaydı. Onu Kur'an okurken öldürdüler. Şeyh Saleh Hantus'u da Kur'an'ın önünde öldürdüler. Kur'an yüzünden Osman'ı öldürdüler. Bugün bile diyorlar ki Osman bin Affan'ın mushafını tanımıyoruz. İran, Osman bin Affan'ın mushafını tanımıyor, bu Kur'an'ı tanımıyoruz, ezberlemiyoruz diyorlar. Gizli bir Kur'an'ları var, Hz. Ali'deymiş, sonra ne olmuş? Mehdi'ye teslim edilmiş. Hz. Osman'ın cenazesini gömmelerine izin vermediler. Yahudi mezarlığına gece gömdüler. Şeyh Saleh Hantus'un cenazesi de gizlice gömüldü. Osman bin Affan'ın cenazesine sahabelerin katılmasını engellediler. Sadece dört kişi cesedi taşıdı. Üç gün gömülmesine izin verilmedi. Bu, her samimi Müslüman erkek için vuku bulan bir akıbet değil mi? Türkiye'de Adnan Menderes, Mısır'da Hasan El Benna ve Cumhurbaşkanı Mursi'nin idamlarına şahit olduk. Osman bin Affan, aynı hikaye. Bedir Savaşı'na katılmış sahabe şair Hasan bin Sabit'in dediklerine bakıyoruz. Tabi Hazreti Osman'a korkak diyorlar. Osman'ın fasık olduğunu söylediler. Herkese bir iftira uyduruyorlar. Sultan Abdülhamid'e kızıl sultan dediler. Osmanlı sultanlarına kadın sultanları dediler. Haklarında her türlü itham ileri sürüldü. Şeyh Saleh Hantus'a dediler ki Amerika ve İsrail için çalışıyor. Hasan bin Sabit radıyallahu an 85 yaşındaydı. Gözleri görmüyordu. Osman'ın öldürülmesi için dedi ki, Cihad yollarını terk ettiniz. Sahabelerle savaşmak için geldiniz. Medine'de peygamberin kabrinde, mescidin kapısında sahabeler katledildi. Diyor ki, bu bir fitne, kısas yapılmamalı. Çok tuhaf bir şey. Allah razı olsun. Hasan bin Sabit diyor ki, ölümün en saf haliyle karşılaşmak isteyen Osman'ın evine gitsin. Yani sanki vahşi yırtıcı hayvanlar Osman'ı ve onu savunan sahabeleri yemiş. Osman'ın evinde 10 sahabe şehit oldu. Şam halkına razıyız. Emir Muaviye'ye, kardeşlerimize, ister burada olsunlar ister olmasınlar ben onlardanım. Yaşadığım sürece adımı Hasan koydum. Geceyi tesbih ve Kur'an'la geçirenlerin secdeye adres olmuş evlerinden yakında Osman'ın intikamını intikamı için Allahu Ekber nidalarının yükseldiğini duyacaksınız. Tabii ki batıniler Osman'ın intikamı sloganını çaldılar ve Hüseyin'in intikamı yaptılar. Sünni Müslüman olarak hiçbir şey anlamıyorsun. Bugün biri çıkıyor, ben Sünni Müslüman şeyhim diyor, minberde Kerbele'ye ağlıyor. Bugün Cuma, bu bölümü Cuma günü kaydediyorum. Batıni şeyhleri göreceksiniz. Hüseyin bugün öldürüldü diye gözyaşı döküyorlar. Peki Osman bin Affan'ın şehadet yıl dönümünde kimse bir kelime etti mi? Allah Osman'a rahmet etsin dedi mi? Osman'ın katillerine lanet olsun dedi mi? Biz annemiz Hazreti Ayşe'nin dediği gibi diyoruz. Allah Osman bin Affan'ın katillerine lanet etsin. İnşallah Allah'ın izniyle camilerimizi geri aldığımızda, her Müslüman ülke camilerini yönettiğinde, her cuma namazında Hazreti Muaviye, Hazreti Aişe, Talha ve Zübeyir'in yaptığı gibi minberlerde Osman bin Affan'ın katillerine lanet olsun diyeceğiz. Allah'ım amin. Yakında evlerinden Allahu Ekber, Osman'ın intikamı nidalarını duyacaksınız. Keşke kuşlar bana Ali ile Osman arasındaki durumu haber verse. Tabii ki aralarında anlaşmazlıklar vardı. Ama Hazreti Ali ona atılan iftiralardan tamamen beridir. Arkadaşlar burada Hassan bin Sabit Şam ordusuna Muaviye bin Ebi Süfyan'ın ordusuna diyor ki kılıçlarınızı kınından çıkarın ölüm vakti gelene kadar. Belki bir gün Allah'ın halifesi olarak Osman gibi olanı görürsünüz. Muaviye'nin Allah'ın halifesi olmasını, Osman gibi olmasını temenni ediyor. Bu büyük bir sevinç ve mutluluk günü olur. Dikkat edin. Hassan bin Sabit radıyallahu anh Hicri 36'da vefat etti. Sahabi Velid bin Ukbe Muaviye bin Ebi Süfyan'a ve Şam'a diyor ki Vallahi gün bitmeden Osman'ın intikamı alınmazsa annen Hind olmasın kavmin kölesi halkının efendisini öldürür mü? Keşke katilin annesi kısır olsaydı. Onları öldürdüğümüzde onlara kısas uygulanmaz. Felaketler onları bulur. Allah rahmet eylesin. Şair Leyla el Ahyaliye Osman bin Affan'ın öldürülmesi için diyor ki, İmam İbni Affan öldürüldü. Müslümanların düzeni bozuldu. Doğruluk yolları dağıldı. Muaviye, ayağa kalk. Bu gizli hastalığı iyileştirecek bir hamle yap. Ondan sonra Emirül Müminin denilecek kişi sensin. Ben size diyorum ki kardeşlerim vallahi tüm bu okumalardan sonra batıni gruplar ve İran destekçileri konusunda bilgim var. Araştırmamın özeti şu, Muaviye'nin haksız olduğunu, asi olduğunu söyleyen Şii gruplar, özellikle saf batıniler, Nusayriler, İsmaililer ve diğerleri, Abbasi Şiileri yani Abbasi halifeliği, siyasi Şiiler, hepsi dikkat edin diyorum ve ben de bu konuda yanlışım varsa Allah'a sığınıyorum. Bunların hepsi Kur'an-ı Kerim'i devre dışı bırakma konusunda birleşiyorlar. Siyasi Şiilerden saf batını Şiilere kadar İsmaililer, Dürziler ve diğerleri diyor ki, biz Kur'an'ın varlığını bile tanımıyoruz. Bu kitap bir filozof olan Muhammed tarafından yazıldı. Bunlar başka bir nüshadan söz ediyor. Böyle demeleri Kur'an'ı kabul etmiyoruz demektir. Sonra Irak ve İran'daki 12 İmam Şiileri, Yemen'deki Zeydiler diyor ki, Kur'an tahrif edildi. Peki bu neye yol açar? Bu, Kur'an'ı esas almıyoruz anlamına geliyor. Tamam sonra Muhtazile Şiileri geliyor. Muhtazile'nin bir Şii mezhebi olduğunu belirtelim. Abbasi devletini yönettiler dediler ki Kur'an yaratılmıştır. Bugün bunlara layık deniliyor. Abbasi devleti geldiğinde Kur'an'ın tahrif edilmesi zaten mümkün değildi. Emeviler, Allah onlardan razı olsun, Osman bin Affan'dan başlayarak canlarını feda ettiler. İnşallah Emevi şehitleri hakkında bir kitap yazacağım. Aralarında ordunun kadısı da olmak üzere şehit üzerine şehit verdiler. Allah'ın kitabının tahrif edilmesini önlemek için Allah Emevileri bu şekilde şereflendirdi. Abbasiler geldiğinde ne dediler? Mu'tazile Kur'an yaratılmıştır dedi. Mu'tazile'den önce Abbasilerin başından Ebu Abbas Es-Saffah, el Cafer el-Mansur ve diğerleri dediler ki hadis Kur'an'ın yerini alır. Örneğin Resulullah'ın ehli beyti kimler? Kur'an ehli beytinin müminlerin anneleri yani peygamberin eşleri olduğunu söylüyor. Onlar diyor ki hayır bu ayeti tanımıyoruz, kabul etmiyoruz. Peygamberin adına bir hadis uyduruyorlar. Diyorlar ki peygamber Ali, Fatıma, Hasan ve Hüseyin dedi. Peygamberin eşlerini Aba Battaniye hadisiyle Ehli Beyt'ten çıkardılar. Aynı şekilde peygamberin çocuklarını, Kasım'ı, İbrahim'i, Abdullah'ı, peygamberin kızları Zeynep, Ümmü Gülsüm, Rukiye'yi Ehli Beyt'ten çıkardılar. Bugün minberde bir hatip, peygamber dedi ki diyor ama Allah dedi ki ile başlamıyor. Şafii'nin, Malik'in, Ebu Hanife'nin, Buhari'nin kitaplarında yer alan hadislerle bile delil getirmiyor. Ahmet'in müsnedinden, Kufe'deki Şiilerden nakledilmiş bir hadis alıyor, kullanıyor. Ehli Beyt'in tanımı ne? Peygamber dedi ki diyor ama Allah dedi ki nerede? Halbuki Allah Kur'an'da diyor ki, bir şeyde anlaşmazlığa düşerseniz onu Allah'a ve Resulüne götürün. Allah ve Resulüne itaat edin. Bu sıralama böyle. Ama onlar bunu tersine çeviriyor. Meseleyi anladık mı? Ebu Hanife ile Kufe'deki sebeyler arasında bir fikri çatışma oldu. Ebu Hanife bir fetva verdiğinde, onlar Ebu Hanife'nin kabul etmesi için fetvasına uygun bir hadis uyduruyorlardı. Ebu Hanife onlara diyor ki, ''Siz yalancısınız, ben kendi reyimle fetva verdim. Bu hadis değil, siz uydurdunuz.'' Onlar Ebu Hanife'yi tuzağa düşürmek istiyor. Bir fetva verdiğinde, bak işte hadis diyorlar. 100 hadisten 30'u sahte, 70'i kabul edilebilir. Ebu Hanife'nin hocası İmam Şabi onları azarladı. Bununla ilgili bir sunum yapacağım. Hadis ilminin, peygamberin sözlerini korumak yerine, Kur'an'ı ve sünneti, yani İslam fıkhını iptal etmek için nasıl kullanıldığını açıklayacağım. Bunlar Hanefi, Şafi, Maliki mezheplerini yok ettiler, bizi 60 küsür belaya sürüklediler. Ben diyorum ki, Müslüman olarak Osman bin Affan'ın öldürülmesini incelemek lazım. Büyük bir sorunumuz var, sırtımızda bir hançer var. Zira her gün biri çıkıyor, ben peygamberin torunuyum, Ali'nin torunuyum, Haşimiyim diyor. Bu anlayış, bu konuşmalar bitmeli. Size bir video bırakıyorum. Adı Haşimi kabilesi. Her ay biri çıkıyor. Peygamber ve Ali'nin torunuyum diyerek silah taşıyor. Müslümanların kanını döküyor. Peygamberin torunu, Ali'nin torunu, Ebu Bekir'in torunu, Ömer'in torunu diye bir şey yok. Yusuf bin Taşfin, Salahaddin Eyyubi, Kutuz ve babası, annesi bilinmeyen Baybars ehli Beyt'ten olduğunu iddia edenlerden üstündür. Her Müslüman ameliyle değerlidir. Lütfen bu videoyu YouTube'da izleyin. YouTube'da izlemenizi istediğim videolar var. Aşağıda Facebook, Twitter, Instagram, TikTok'ta sayfalar var. Tarih alanındaki belgeleri izlemenizi rica ediyorum. Zile basarak kanala abone olun. Görüşmek üzere. Wassalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu.